Rahmine yerleştirdiğim balon tampon işe yaradı. Kanama durdu.
Güzel, tebrik ederim. <laughs> İnanılmaz bir şey ama durada yırtık yok.
Boyunluğu kim çıkarmış? Hata kimin?
Öngörebilen şeyler hata değildir. Düpedüz aptallıktı.
Şanslıydık. Ha bu arada şu asansördeki doktoru ilk kez gördüm. Yeni mi?
Bilmiyorum, ben de yeni tanıştım. Hem de ne tanışma ama.
İyi müdahale etmiş. O kanamayla bebeğin hayatı da tehlikeye girebilirdi.
Haklısın. Cesurcaydı.
Size kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz. Al bakalım.
Evet anneciğim. Bir sorun yok, her şey yolunda. Tamam, gelince konuşuruz hepsini zaten. Evet yarın başlıyorum.
Sinem Tunçok'un bebeği burada mı?
İleride hemen. Anneciğim kapatıyorum, gelince anlatırım, hadi öptüm. Selam. Bak yine karşılaştık, dünya çok küçük.
Sen sabahki kızsın.
Ninenin yerindeki.
Ne işin var senin burada?
Ne olsun işte, iş güç. Çalışıyoruz ablacığım öyle.
Ablacığım mı? Ne biçim bir konuşma biçimi ya bu?
Doğru. Yani burası bir hastane sonuçta. Kişisel ilişkilerimizi kapının dışında bırakacağız.
Bak ne saçmalıyorsun. Gerçekten çok acelem var bu sefer.
Ya sen beni sabah da tanımadın zaten. Tanışalım o zaman. İpek ben. Kardeşin. Çok şaşırdın sen. Normal. Bayağıdır görüşmüyoruz sonuçta. Oho. Kaç yıl oldu? Hesaplayamadın değil mi? Çok. Neyse. Biz seninle tokalaşırız sonra. Belki sarılırız hatta. Ne dersin? Ama benim şimdi gitmem lazım. Bye.